Merhaba, kolay gelsin. Bir şey sorabilir miyim? Benim iki tane küçük kızım var. Onların güzel oyuncakları, güzel giysileri var. Ben hani pek verecek yer bulamıyorum. Çocuk evleri bu tarz giysileri, oyuncakları kabul ediyor mu? Tamam, eğer sorabilirseniz ne yapayım? Arayayım mı, bekleyeyim mi?
Siz bana numaranızı verin. Biz dönüş yapalım size o zaman.
Tamam, tamam Ufuk Bey. Didem benim ismim. Ben haber bekleyeceğim.
Tamam.
Teşekkürler, iyi günler.
İyi günler.
Herkese merhaba. Yeni bir günden, yeni bir güneşli günden merhaba. Ben şimdi bugün şöyle bir şey düşünüyordum. Uzun zamandır düşünüyordum. Burada çocuk evleri var. Artık hani onlara çocuk esirgeme kurumu değil, çocuk evleri deniyor bildiğim kadarıyla. Şimdi evde oyuncak fazlalığım çok, eşya fazlalığım çok. Yani gerçekten onları hani satmakla uğraşmak istemiyorum. Yakında birebir de tanıdığım ihtiyacı olan hiç kimse yok. Nasıl ulaştıracağımı bilmiyorum. Kendi kendime çocuk esirgeme kurumundaki çocukların böyle şeylere ihtiyacı olabileceğini düşündüm. Dolayısıyla hani şimdi bir telefon açtım onlara. Eğer hani ihtiyaç olursa ben kendim bizzat getirebilir miyim? Yani hem oyuncak hem kıyafetler var diye bana geri dönüş yapacaklar. Birilerine sorup, yetkililere sorup. İnşallah olumlu dönerler. Olumlu dönerlerse çok büyük bir heyecanla ilk fırsatta oraya gitmeyi çok istiyorum gerçekten. Hem kızlarımın da oradaki çocuklarla paylaşmayı bilmesi açısından benim için çok değerli. Çünkü ben biraz bahsettim onlara. Onun dışında biraz başım ağrıyor. Biraz bugün kendimi çok iyi hissetmiyorum. Böyle daha çok dinlendim. Sessiz bir şekilde, televizyon kapalı, YouTube kapalı, her şey kapalı bir şekilde biraz böyle kafamı toparlayıp biraz sakin kalmak istediğim bir gün. Saat şu an 12.30 oldu. Daha iyiyim. Toparlamak istediğim yerler var. Benim ilacım bence ağrı kesici ya da herhangi bir şey değil. Bir yerleri düzenlemek. Bir yerleri düzenledikçe ben iyi hissediyorum. O yüzden kendimi o motivasyonla hemen kaldıracağım. Arıyorlar hemen bak. Tamam, tamam, peki teşekkür ediyorum. İyi günler. Evet, tüm sürece sizi de dahil etmiş oldum. Şöyle oyuncakları götürebiliyorum. Bu benim için bir avantaj. Zaten oyuncakları kargoyla herhangi bir yere göndermem çok maliyetli olduğu için, çok da fazla oyuncak olduğu için oyuncakları güzelce ayıklayıp oraya götürebilirim. Kıyafetler için kabul etmiyorlarmış ikinci el kıyafet. Yani yapacak bir şey yok. Giysi kutularına bırakırım. Hani onlar da yakında giysi kutusu yok. Şimdi ben nerede olduğunu da bulamadım. O yüzden o kıyafetler de evde kaldı. Yani gerçekten onları da evden bir çıkarsam çok böyle mutlu olacağım. Hala onlar evin içerisinde. Ben de en azından böylelikle merak ettim bir konuyu öğrenmiş oldum. Her neyse. Neyse o zaman şimdi hiç vakit kaybetmeden eşya ayıklama ve düzenleme işlerime devam edeyim.
Düzen de bir bağımlılık yapıyor. Düzenli olmak da gerçekten çok güzel bir alışkanlık veriyor insana. Şimdi benim aklımda bu çekmece vardı zaten. Kızların ıvır zıvır her şeyini attıkları. İpek düzeni çok seviyor. Her şeyin bir yeri olduğunda yerine koyuyor. Ona da güveniyorum. Dolayısıyla geçenlerde A101'de gezerken gördüğüm bir düzenleyiciyi hemen almaya gittim. Hiç vakit kaybetmeden. Ertelemedim. Aynı zamanda şişe bakıyorum kendime. Bir motivasyon su şişesi bakıyorum. İnternetten alacağım ama belki hani burada da vardır. Hani boşuna beklemeyeyim diye şöyle bir bu kısmında dolaşıyorum. Dolaşırken de gördüğüm güzel şeyleri ya da ihtiyacım olabilecek şeyleri sizinle paylaşacağım. Kışın suyu çok az içiyorum. Motivasyon bardağı bile beni motive edebilir. O derece az içiyorum, hatırlamıyorum. Bu kapaklı kaselere bayıldım baharatlar için ama keşke dışı desenli olmasaydı. Onun bu şekilde tatlı kasesi de vardı. Bunu da çok beğendim. Böyle bir şeye ihtiyacım var aslında ama hiç desen istemiyorum normalde. Dışındaki o desenler bile birazcık rahatsız etti. Ama değerlendirilebilir. Sonra altında aynı takımın böyle cam bir kavanozunu gördüm. Bunu da çok beğendim. Ama yer açısından çok verimli olmayabilir diye emin olamadım. Ama gerçekten dokusu, kullanışı güzel gözüküyor. Fiyatı da gayet uygundu. Ve aradığım kutu, bu kutu 25 lira. Deseni çok güzel değil, içi böyle dokusu mükemmel değil ama çok beğendim, aldım hemen. Bu tepsiyi de hani çay kahve içerken bardağımı koymak, yanına da hani atıştırma koyuyorum onun için diye düşünüyorum. Bunlar kaydırmaz tepsilerde, o yüzden beğendim. Bunu da beğendim. Neden? Kızlara beslenme gönderirken bazen karışıyorlar birbirine. Bunda karışmaz gibi geldi ama kapağını açmaları zor olabilir. Sonra baharatlıklarımla kafamda böyle karışıklık yaşıyordum biliyorsunuz. Acaba hani hepsini bir seri olarak değiştirsem mi farklı bir kaplı diye düşündüm. Bunlara biraz baktım. Sonra içime sinmedi. Bunlar camdı.
Bu saklama kabını çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Hani bir yere giderken içine bir şey koyup taşımak için de iyiydi. Bunu da çok beğendim ama çiçeklerini görünce <laughs> hayal kırıklığı yaşadım. Eğer sapsade olmuş olsaydı belki onu alabilirdim. Misafir geldiğinde ortaya salata kasesi olarak olabilecek, hani fiyatı makul güzel bir kaseydi. Bu cam kaseleri de çok beğendim. Yani bunlar da yine ortaya bir şey koymak için hani çift taraflı iki tarafa koyulacaksa eğer salata öyle bir kase kullanılabilir. Sonra bu cam kaseleri gördüm. Bunlar Lalin'di galiba. Baharatlar için bir düşündüm. Sonra kendi baharatlıklarıma bir bakayım. Hani neden memnun değilim diye. Ona göre en uygununu seçerim diye eve geri döndüm ihtiyacımı alarak sadece. Güzelce yıkadım. <laughs> Sonra bahçeli evin avantajını kullanmak için camda sallaya sallaya bir güzel kuruttum. Orada annem gelmişti kapıya, bir yere gidiyormuş. Sesin soluğun çıkmıyor, bir bakayım sana dedim diyor. Dedim çok işim var. Ondan sonra annem gitti ve benim kurumuştu o arada saklama kabım. Yani bu düzen kabım. Neden iki tane tarak var? <laughs> Kızlar biri birinin, biri birinin. Bu kolyeleri kullanmıyorum. Onları ayırıyorum artık. İnci kolyeleri belki kaldıramayacağım. Onlar hacıdan gelmişti. O yüzden onları tutuyorum. İpek de seviyor evde onları takmayı. Belki hani büyüyünce de takar. O yüzden o incileri saklayacağım. Bu tokaları, işte küpeleri, kullandığımız bütün her şeyi kutunun içine düzenli bir şekilde yerleştirdim. Az önceki cam kaba da çöpleri koydum. Buradan bir tane oyuncak da çıktı. Oyuncak bir tane değil, bir sürü oyuncak çıktı. Gerçekten tam denk geldi böyle köşe sayısı. Lastiklerini koydum, tokalarını koydum. Gözünün önünde olmasını istedikleri her şeylerini koydum. Bunlar kullandığımız şeyler. Onun dışında kalanları da yerlerine koyacağım. Bazı oyuncaklar buraya gelmiş. Oyuncakları ayıklayacağım. Ve çer çöp ıvır zıvır bir kase dolusu şey ayıkladım bu çekmeceden, gereksiz şey. Sonra bir çöp torbasına onları koydum ve bu kolyeleri bu kasenin içine koydum. Bunları şöyle yapabilirim. Hani kargo gönderirken içine hediye olarak koyabilirim diye sakladım. Çünkü onların hiçbir sorunu yok. Hani hiçbir bir yerlerinde eksiklik yok. O yüzden onları o şekilde yaparım. Hediye yaparım.
Sonra bu küçük lastiklerin yeri yoktu. <laughs> Saç boncuklarının yeri yoktu. Onları da böyle bir güzel kendi köşelerine koydum. Bu küçük lastikleri kullanıyorum kızların saçında. Çünkü hiç kaymıyor ve çok derli toplu oluyor. Slime'lar, kızlar slime çok seviyor. Yani o kadar mutlu oluyorlar, öyle büyük keyif alıyorlar ki kıyamıyorum. Hazır slime'lar bir yerlere yapışıyor ama kendi yaptıkları slime'lar yapışmıyor diye düşünüyordum. Ta ki birazdan göstereceğim manzaraya kadar. Çekmecenin içini de bir güzel Sleepy'nin temizlik beziyle <laughs> sildim. Toz bırakmadım bir yerinde. Bugün evden çıkanlar torbası, bayağı küçük küçük ıvır zıvır dağınıklık yapan bir sürü şeyi toparladım. Çekmeceyi silecektim sırada. Dibinde böyle lekelenmeler olmuş. Silince çıkmadılar. Birazdan temizleyici döküp onunla bir güzel temizleyeceğim. Bir yeri çıkmadı ama kalan yerler çıktı. Yine tertemiz oldu. Bu çekmece kızların en kullandığı çekmece. Canları sıkılsa gidip açtıkları bir çekmece. O yüzden derli toplu olması benim için bayağı böyle önemliydi. Bu istediğim görüntüyü almış olmak çok beni mutlu ediyor. Şimdi her şeyi oraya koydum. Her şeyin bir yeri olmuş oldu. Onlar da açtıkları zaman istediğini bulacaklar ve her şeyin yeri olduğunda da dağınıklık olmuyor. Onlar da yerine koyuyorlar. Şimdi tokalarını ve taraklarını bu sepete koyacağım. Bu sepeti de dökeceğim bir sonraki gün. Onun içinde de fazla saç bantları olduğunu düşünüyorum. Ve çer, çöp, ıvır zıvır süpürme zamanı.
Güzelce ortalığı süpürdüm. Aslında kendimi tutamayıp bütün evi süpürmek istedi bir an yine canım dizlerimin üstünde. Öyle bir şey geliyor bana elime <laughs> bu süpürgeyi alınca. Ondan sonra dedim ki başka işlerin var. Onu sonra yaparsın. Sen sadece sana lazım olan yeri süpür şimdisi için. Zaten diğer yerler bu kadar tozlanmamıştı. Burası ekstra tozlandı çekmeceyi döktüğüm için. Sonra baktım ki burada bir leke var. Onu böyle kazıdım kazıdım. Genelde çıkar. Yani ya anlık müdahalelerimde yiyecek lekeleri çıkıyor. Bu çıkmayınca iyice baktım ki aslında bu bir yemek değil, bu bir slime. Çıkaramadım. Sonra saate bir baktım ki kızları alma saatimiz gelmiş. Okulla ilgili soru sormuştunuz. Gittikleri okul, şu an gittikleri okul buraya yürüme mesafesinde değil. Arabayla 10 dakika da değil, yani 5 dakika kadar diyeyim, öyle söyleyeyim size. İlkokul olarak gidecekleri okul bizim evimizin hemen altında. Ama şu an gittikleri anaokulu, hani 3 yaş için olan anaokulu farklı bir binada. O bina sadece anaokulu olarak hizmet veriyor. Hani içinde 3 yaş, 4 yaş ve 5 yaş var. Böyle 3 katlı bir ev gibi düşünün. Çok güzel, kendine ait bahçesi, parkı olan, yani özel bir kreş gibi bir yere gidiyorlar. O yüzden bir süre böyle arabayla götürüyoruz. İpek seneye 1. sınıfa geçtiğinde bu tarafa gelecek. Lila'yı da ya servise veririz ya da yine getirip götürmeye devam ederiz. Servis de var. En büyük keyifleri okuldan eve geldiklerinde izledikleri 45 dakika, 1 saatlik çizgi film saatleri. Ben çorbalarını yapmayı unuttum, onlar gelmeden sıra gelmedi. 10 dakikada hemen bir tarhana çorbası onlara pişirdim. O arayı da boş geçirmek istemedim. Baharatlık dolabı da beni çok rahatsız ediyordu. Oraya yağdanlığı koydum. Hiç mutlu değilim o yağdanlıktan. Kesinlikle kullanmayacağım onu bir daha. Çok fazla akıtıyor. O yüzden orası bana kirli gibi geldi. Belli aralıklarla zaten siliyordum ama yine bir düzenleyip silme zamanım geldiğini düşünerek çorba pişene kadar 10 dakikada hallederim dedim. Hepsini bir elden geçirdim. Bu tarz küçük işleri biriktirmeden eğer böyle anlık müdahalelerle yapabilirsem eğer çok rahat ediyorum. Bu arada <laughs> birazcık döktüm. Kekiğin kasesi farklıydı. Onu diğerleriyle aynı kaseye aldım. Bu kutunun içinde de kase olmadığı için sıkıştırdığım <laughs> şeyler vardı. Sonra bir tane boşta kase bulunca çörek otunu da kaseye koydum. Daha derli toplu bir görüntü olması için.
O yüzden hepsinin şimdi bir de üstünden tozunu alacağım. Kirlenmemişler. Hani sık sık siliyorum zaten kullandıkça da. Ben bunların kapaklarından memnun değilim. Kapakları kırılanlar var. O yüzden aslında değiştirmek istiyorum. Yoksa bir sorunum olduğundan değil ama kapağı kırık olanlar beni rahatsız ediyor. Çorbayı pişirmeye başladığımda buraya yağ çözücü dökmüştüm. Hem bekletmek istiyordum biraz hem de hani aşağıya bir şey dökülsün istemiyordum. Kapağını kapattım. O orada biraz beklerken hem çorba pişti hem ben gerekli toz alma işlemlerini yaptım. Ondan sonra orayı da bir güzel sildikten sonra şimdi en zevkli kısmı yerleştirme kısmıydı. Hepsini yan yana bir güzel böyle yerleştirdim. Güzel oldu. Ama benim aklım hala kırık kapaklarda. Bunların kapak ayrı satılmıyor. Öyle bir şey olsa hani hepsini tek renk kapak alırım, yenilerim, kaseye ihtiyacım olmaz. Derken annem dedi ki hadi gezmeye gidelim yengemlerle hep beraber kız kıza dedi. Biraz dolaşalım, siz de gelin dedi. Onlar kafalarına göre takıldılar. <laughs> Ben de tabii ki çocukların kafasına göre onları önce bir orada küçük bir oyun parkına getirdim. Onlar orada oynarken ben de kitap okudum. Hep gittikleri bir yer, hep aynı şeyler var ama her gittiklerinde aynı coşkuyu yaşıyorlar, aynı mutluluğu yaşıyorlar. Dolayısıyla hani onlar mutlu olduğu sürece ben gitmekten sıkılmıyorum, getirmekten sıkılmıyorum. Yani bunu yapmasaydım ben ne yapacaktım? Hani sonuçta onların mutluluğu benim mutluluğum demek. Gayet keyif aldım ben de. Bu gittiğimiz yerin alt katı da züccaciye. Biraz da orayı dolaştım. Çocuklarla çok stres oluyorum ama yani misafir artık hani ağırlamak istiyorum belli aralıklarla. Böyle güzel bir tabak takım istiyordum. Buna bayıldım. Bunu çok beğendim. Hem çok sade hem dokusu çok güzeldi. Öyle bir dolaşmak istedim. Bu kahvaltılığı da Trendyol'da görmüştüm. Bayağı ağır camı. Birazcık fiyatı pahalı, 650 lira falandı. Çok emin olamadım onun kullanışlı olduğundan. Bu Türk kahvesi bardaklarını çok beğendim. Yanına ikramlık koyulması için tabağının bu şekilde olması çok kullanışlı geldi. O yüzden öyle biraz dolaştım. Burada da yine baharatlık kavanozlarına baktım.
Bu ahşap kavanozları çok beğenemiyorum. Daha önce bir kere ahşap kavanozlu bir şeyler almıştım Trendyol'dan hatırlarsanız. O kapaklar çok koku yaptı ve ben onları bir daha asla kullanamadım. O yüzden aslında bu tarz kapaklı şeyleri çok sevemiyorum. Ama görüntüsü çok hoş gözüküyor. Sonra <laughs> birazcık tatlı molası verdik. Kızlar küçük ekler pastayı çok seviyorlar. Orada bir pastane çok güzel yapıyordu. Biraz orada mola verdik. Onlar tatlılarını yediler. Sohbet ettik. Ondan sonra tabii ki <laughs> park saati. Arabanın yanında güzel bir park vardı. Orada da bir Koçtaş vardı. Annemler üç hanım Koçtaş'ı gezerken ben de çocukları parkta oyaladım. Burayı da çok sevdiler. Daha önce hiç gitmemişlerdi. Ondan sonra da artık dönüş zamanıydı zaten. Kızları uyuttum, evimi toparladım. Herkes uyudu. Şimdi masama geçtim. Şu anda bu kanguru için bütün gönderdiğiniz mesajları şimdi listeleyeceğim. Onları bir çekiliş sayfasına yazacağım. Orada düğmeye basınca birini otomatik olarak seçiyor. Hani onu bu videomda o kişiyi söyleyeceğim. Bana mail olarak da ulaşabilirsiniz. İşte Instagram'dan da yazabilirsiniz. Adres bilgilerinizi gönderirseniz de hiç vakit kaybetmeden hemen göndereyim istiyorum kangurunuzu. Bakalım kaç kişi yazmış. Şimdi yorumlara bakacağım. Videoya geldim. Önce tüm yorumları açtım. Sonra zaman sıralaması yaptım. Genelde böyle okuyorum. Zaman sıralaması yaparak okuyorum. Şimdi buraya çekiliş yazacağım. Online çekiliş. Yani aslında ben kağıda yazıp da yapabilirim ama herkesin gönlü rahat olsun istiyorum. Eğer bu şekilde olursa daha uygun olacak. Her satıra bir, evet bu sayfa onlineçekilişyap.com, buraya bakmıştım. Tamam, ben şimdi burada sırasıyla hani kanguruyu için mesaj yazanların isimlerini yazacağım oraya. Oradan ona göre bir sonuç çıkacak. Şimdi çekiliş ismine kanguru yazdım. Kazanacak kişi sayısı 1. Hani o kişi belki hani sonra bir sorun çıkarsa diye 2 tane de yedek kişi yazıyorum. Yalnızca bir katılım hakkı olsun. Evet. Ben bu isimleri bir de kaydetmek istiyorum. Çünkü olur da bir sorun olursa tekrardan yazmak zorunda olmayayım. Şu notlar kısmına yapıştırıyorum. Tamam. Buraya kaydettim. Şimdi çekilişi kazananı belirle diyorum. Bakalım nasıl oluyor. İlk defa böyle bir şey yapıyorum.
Kazanan talihli Elif İkiz 9143. Yedek talihli Sultan Ada Koç Bey ve Gözde. Çekilişi yaptım. Çok çabuk oldu. Hiç bu kadar çabuk beklemiyordum. Elif Hanım'a çıktı. Hani 18 tane kişi yazmış. Herkesin adını yazdım. Çekilişi yap deyince Elif Hanım'ın ismi çıktı. O yüzden Elif İkiz Hanım, bana yazarsanız eğer yorum olarak da yazarsanız ya da işte mail adresimi açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. Ya da Instagram'dan yazarsanız hani adres bilgilerinizi gönderirseniz ben size kanguruyu vakit kaybetmeden göndermek istiyorum. Onun dışında diğer kalan 17 kişi için gerçekten gönlüm hepinize de gönderebilmekten yana. Keşke hani öyle bir şey yapabilsem, öyle bir durum olsa. Kısmet hayırlısı olsun herkes için diyorum. Yorumlarınız için, destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benim için bir gün daha bu şekilde bitti. Hareketli bir günün ardından herkes uyuduktan sonra, işlerimi bitirdikten sonra ben de köşeme geçip bir tane video izleyip yatacaktım artık. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.